Ve Müslüman oldu adam. Sebep neydi biliyor musun? O kuşlara yem atmasıydı. Sen Muhammedisin kardeşim, Muhammedi. Senin bugün de bir kere Allah demen, bir kere Allahümme salli ala Muhammed demen nelere sebep olur bilir misin? Hele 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 günümüzde. Ey genç, sana söylüyorum, sana, iyi dinle. Aç kulaklarını. İyi dinle beni. Ayaklarından oynama. Senin bir kere salatü selam etmen ivazsız garazsız veyahut günde 10 defa medet ya Resulallah demen ivazsız garazsız gayretullahı cuşi huruşa getirir de kudret der ki o beden benim Muhammed'imin ismini andı. Onu cehennem ateşine atarsam Allah'lık şanıma yakışmaz. Beğenemedin mi ya? Beğenemedin mi? Ama bunu getir sık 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 sık. Bir tane gelmez oraya, bir tane insanın alnını koyduramazsın secde-i Rahman'a kardeşim.